Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, duada salat ve selamla alakalı bir konu işleyeceğiz. Ayetimiz Ahzab suresinin 6. ayet-i kerimesi. En-Nebiyyü, peygamberler, nebiler evla, daha evladır, daha önceliklidir. Bil müminine, müminlere, min enfusihim, peygamber müminlere nefislerinden daha önceliklidir, daha evladır. Ve ezvacuhu ummahatuhum, eşleri de annelerinizdir. Ve ulul erhami, akrabalık bağı olanlar, ba'duhum evla bi ba'din fi kitabillah. Allah'ın kitabına göre akrabalar da daha evladır. Minel müminine, müminlerden ve muhacirine, muhacirlerden, illa ancak en tef'alu ila evliyaikum ma'rufa. Dostlarınıza vasiyet etmeniz istisna tabi. İnşallah açıklayacağım. Kâne zâlike fil kitâbi mesdûra. Bu kanunlar Allah'ın kitabında vermiş olduğu, Allah'ın kitabında yazmış olduğu kanunlardır, kurallardır. Bir müminin gerek kendisi, gerek ailesi, gerek çocukları o kimseye zarar verebilir. Kişi nefsine uyar, kişi şeytana uyar, haram işleyebilir. Hanımı ya da kocası bir kimseyi kötülüğe doğru götürebilir mi? Evet, götürebilir. Haramı yönlendirebilir. Hatta zorlayabilir. Yani erkek hanımını haram işlemeye zorlayabilir. Ev içerisinde, yatak odasında haramı zorlayabilir erkek. Hanımının saçını açmasını teklif edebilir. Hanımının dışarıya çıkarken daha açık saçık giyinmesini, tesettürden uzak bir hayat yaşamasını isteyebilir, hatta zorlayabilir. Pekala mümkün. Ya da kadın kocasını haramlara doğru meylettirebilir. Lüzumsuz masraflarla, lüzumsuz harcamalarla kocasının faize doğru, daha farklı kötülüklere doğru meylettirebilir, zorlayabilir.
Yani hanımın sözünden bıkıp da faizle, krediyle ev alan insanlar var mı? Evet var. Pekala mümkün. Pekala mümkün. Yani birbirini zorlayabilirler. Ama hiçbir zaman hiçbir peygamber ümmetini günaha, kötülüğe doğru yönlendirmez. Onlara kötülüğün yolunu tarif etmez. Ya peygambere uymuş da sapıtmış abi diyen bir insanı, bir Allah'ın kulunu bulamazsınız. Bütün peygamberlerin geliş gayesi vardır. Peygamberler yolunu kaybetmiş, sapıtmış, insanlıktan uzaklaşmış insanlara insanlığı hatırlatmak için, insanca hareket etmeyi öğretmek için gönderilen özel insanlardır. İşte peygamberler hem dünya saadetini hem de ahiret saadetini temin etmek için uğraşırlar. Bu sebeple peygamberler bize nefsimizden daha evladır. Biz kendimizi düşünmeyiz ama peygamberimiz bizi bizden daha çok düşünür. Kıyamet günü hani ümmeti ümmeti diyecek ya. Bakın herkes kendi derdine düşmüşken bizim peygamberimiz ümmeti diyecek. Ümmetim diyecek. Bizim için kendisini parçalayan bir peygamber. Yani bu insanlar niye hidayet bulmuyorlar, niye hala yanlış yolda gidiyorlar diyerek kendisini parçalayan bir peygamber. Ve o peygamber bizim babamız mesabesinde. Bizim babamız mesabesinde. Bize bizden daha yakın. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh seni anamdan babamdan daha çok seviyorum ya Resulallah deyince peygamberimiz olmadı ey Ömer diyordu. Olmadı. Ya Resulallah nasıl? Canından da çok seveceksin. O zaman ya Resulallah seni canımdan da çok seviyorum. Ha şimdi oldu ey Ömer diyor. Şimdi oldu. Canından da çok sevdiğin zaman işte o zaman olur. Biz peygamberimizi, insanlık kendisine gönderilen peygamberlerini canından daha çok sevmek zorundadır. Ve ezvacuhu ümmehatuhum. Peygamber bizim manevi babamızsa peygamber hanımları bizim neyimiz olur? Babamızın eşi, yani annemiz. Onlar bizim annelerimiz. Hazreti Ayşe annemiz diyoruz. Safiye annemiz diyoruz. Hafsa annemiz diyoruz. Hepsi bizim annelerimizdir. Ve onların anneliği hiçbir zaman bitmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra bile onlarla evlenilmesi kesinlikle haramdır. Hiçbir şekilde izin verilmez. Babamız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, annemiz Ayşe annemiz, Hafsa annemiz, Safiye annemiz, müminler de kardeşimiz.
İnnemel müminune ihve. Müminler birbirinin kardeşidir. Biz cenazeyi toprağa defnettikten sonra telkin veririz. Telkinde deriz ki şimdi mezara giren mevtaya 5 tane soru soracak. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kıblen neresi? Kitabın nedir? Müminleri ne halde bıraktın? Doğru cevap, müminler kardeşimdir. Evet, müminler kardeşimizdir. İnananlar birbirinin kardeşidir. Peki bizim bu kardeşliğimiz bizi birbirimize mirasçı yapar mı? İşte orada dur diyor. Orada dur. Niye biliyor musunuz? Bedir Savaşı sonuna kadar Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirlerle Ensar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kardeş ilan edilmişti. Herkes bir ensar bir muhacir kardeş ilan edilmişti. Ve onlar bu biz kardeşiz diyerek mirastan birbirine pay veriyorlardı. Ne zaman ki Enfal suresinin 75. ayet-i kerimesi aralarında rahim bulunanlar daha yakındır ayeti gelinceye kadar birbirine mirasçı oldular. Ama arada rahim bağı, kan bağı olanlar birbirine mirasçı, diğerleri mirasçı olamaz. Rabbi Zülcelal onu diyor ki illa en tef'alu ila evliyaikum ma'rufa. Kardeşine vasiyet edenler de müstesna. Yani sen oğluna vasiyet edemezsin, kızına vasiyet edemezsin. Çünkü mirasçıya vasiyet yapılmaz. Küçük kardeşinize şu evi bırakıyorum. Bırakamazsın. Sen vefat ettikten sonra çocuklar ya babam böyle bir şeyi çok arzuladıydı, küçük biradere şu evi verelim derlerse, hepsi de onay verirse o zaman verebilirler. Değilse babamızın vasiyeti var, o ev onun diyemezsiniz. Kesinlikle mirasçıya vasiyet olamaz. Burada diyor Rabbi Zülcelal, o kardeş ilan edilenler var ya, onlar birbirine vasiyet edebilirler. Sen bir kardeşini seversin ona, ama onun da kuralını Rabbi Zülcelal koyuyor. Ancak 3'te 1. 3'te 1'den daha fazlasını vasiyet edemezsin. Yani kendi çocukların dururken sen götürüp de malının tamamını başkasına verdim deme lüksün yok. Ancak senin ulaşabileceğin seviye 3'te 1 seviyesi. 3'te 1 malını bir dostuna, bir arkadaşına miras olarak bırakabilirsin. Herhangi bir sakınca yok. Rabbi Zülcelal onu illa diyerek ayrı bir kategoride değerlendiriyor.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Evleri kabirlere çevirmeyin. Şu demek, evlerinizde mutlaka namaz kılın. Evlerinizde mutlaka namaz kılın. Daha önce şöyle bir şey söylemiştim. Erkekler, camide 27 kat sevaptır namaz kılmak. Evet, cami mutlaka tercih edeceğiz. Cami için koşacağız, koşturacağız. Cemaatle namaz kılmak için can atacağız. Evet, ama evde de mutlaka namaz kılacağız. Nafile namaz kılacağız, başka bir namaz kılacağız, namaz kılacağız. Niye biliyor musun? Evde küçük bir çocuk var, düşünün. 4 yaşında. Her şeyi fotoğraf makinesi gibi çekiyor. Çocukların beyinleri zehir gibidir. Her şeyi fotoğraflar. Ve kendince bir mukayese yapar. Sabah kalkıyor, baba evden çıkıp gidiyor. Anne namaz kılıyor, seccade seriyor. Öğlen oluyor, anne evde namaz kılıyor. İkindin anne evde bir şeyler yapıyor. Yani bir bez seriyor, başını şey yapıyor, namaz bezi alıyor falan, bir hazırlık var. Oturuyor, bir hareketler yapıyor. Babada hiçbir şey yok. Akşam oluyor, baba geliyor, yemek yiyor, yine hemen çıkıp gidiyor. Camiye gidiyor esasında. Attığı her adıma sevap alıyor. Her adımla beraber bir günahını siliyor. Yani hepsi tamam ama çocuk babasının namaz kıldığını görmüyor. Eğer erkek çocuksa demek ki bu annemin yaptığı iş babaların işi değil. Bu annelerin işi galiba. Çocuğun beynine namaz sadece bayanların yaptığı bir amel olarak yazılır. Çocuklarımıza erkeklerin de namaz kıldığını, oğlumuza nasıl namaz kıldığımızı göstermemiz lazım. Bizim de seccadeyle buluşmamızı, seccadeye nasıl alnımızı sürdüğümüzü çocuğumuza göstermemiz lazım. Bunu sünnet kılarken mi gösteririz? Yoksa haydi bakalım arkama uyun da bugün de evde cemaat olalım diyerek mi gösteririz? Bak biz camide böyle namaz kılıyoruz oğlum. Önde ben değil ama başka bir hoca oluyor diyerek ona gösterir miyiz? Onları camiyi yanımızda mı götürürüz? Yani ne yaparsak yapalım ama erkek çocuklarına da namaz kıldığımızı gösterelim. Onlar bizim namaz kıldığımızı, Müslüman erkeklerin de namaz kıldığını görsün. Ondan dolayı evi kabre çevirmeyin. Kabir namaz kılınmayan bir yer. Artık orası hesap masası, kasa orası. Yemek masası ayrı, hesap masası olan kasa ayrı. Orada namaz yok. Orada yaptıklarının bedelini, karşılığını almak ya da bedelini ödemek var.
Kabre indikten sonra artık namazda işin biter. Evi de kabir gibi yapma. Aman ha. Evlerimizi inşallah canlı tutalım. Evlerimizi heyecanlı tutalım. Evlerimiz çünkü bizim kalelerimiz. Devam ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi evinizi kabre çevirmeyin. Bir de benim kabrimi bayram yeri haline getirmeyin. Bayram yeri, yani yılda iki bayramda ziyaret edilen, iki bayramda hatırlanan, sadece bayramlık bir peygamber yapmayın beni. Ben hayatın her alanındayım. Ben günün her saati düşünülecek, her saat peygamberim ne yapmış diyerek izinden gidilecek olanım. Sadece bayramda hatırlanacak olan birisi değilim. Benim kabrimi de, beni ziyareti de bayramdan bayrama indirgemeyin. Aman ha. Benim kabrimin başını tören alanı yapmayın. Benim kabrimin başını tören alanı yapmayın. Bana salavat getirin. Yani ille de Medine'ye gitmek zorunda değilsin. Gittiğin zaman 1000 katı sevap alacaksın. Eyvallah. Gittiğin zaman cennet bahçesinde bulunacaksın. Eyvallah. Ama ya gitme şansın yoksa? O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana salavat getirin. Hele ki cuma günleri salavat getirin. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme getirilen her salavat Efendimiz'e bildiriliyor. Sana Konya'dan Selman Kaya şimdi salavat getirdi. Ama diyor cuma günleri siz salavat getirdiğiniz zaman bizatihi ben salavatınızı canlı olarak alacağım diyor hadis-i şerifte. Salavatı ihmal etmeyeyim. Çünkü nerede olursanız olun salavatınız bana ulaşır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Aman ha, Peygamber Efendimizle aramıza barikat kurmayalım. Peygamber Efendimizle aramıza setler çekmeyelim. Peygamberimiz o devrin insanıydı, geldi görevini bitirdi gitti demeyelim. Peygamberimiz kıyamete kadar bizim önderimiz, örneğimiz, rehberimiz, adımları takip edilecek olan Rabbimin gönderdiği özel bir kuldur, abddır, Resul'dür. Tabi şimdi mezarımı tören yerine haline getirmeyin diyor Peygamberimiz. Bana salavat getirin diyor. Bir de yaşadığımız dünyada gittikçe de yaygınlaşmaya başlayan da bir hastalık var. Rabbim muhafaza eylesin. Artık sosyal medyanın gücü diyoruz ya, sosyal medyada göre göre nasıl ki gençler birbirini deizme doğru, yani ne güzel Allah var, bizi yaratmış, hiç sorun yok. Ama bize sorumluluk yüklememiş, ne güzel. Bize namaz demiyor, bize filan demiyor, bize içki yasağı demiyor, bize zina yasağı demiyor. Hayatıma müdahale etmiyor ya. Ne güzel bir Allah.
Böyle bir Allah pazarlaması yapılıyor ya. Öyle bir Allah pazarlaması yapılıyor. Sonra hiçbir şekilde devreye girmeyen bir peygamber pazarlaması var. Ve bu pazarlamaların hepsi sosyal medyada bir akım haline geliyor. Rabbim muhafaza eylesin. Mezar başında saz çalıp türkü söylemek gibi bir adet peydah oldu ya. Yavaş yavaş gittikçe kaybediyoruz. Eskiden kadınlarımız cenazeye katılmazdı. Kadınlarımız evde beklerdi. Şimdi bakıyorsun önce kenardan namazda beklemeye başladılar. Şimdi kabre gelmeye başladılar. İleri gidenler mezar başında elinde sazla türküler söylemeye başladılar. Tabii onlar gittiği yerin nasıl bir yer olduğunu nasıl tahayyül ediyorlarsa mezarı herhalde böyle çok özel bir yer zannediyorlar. Bizim bildiğimiz bir kabir var. Peygamber Efendimizin bize tarif ettiği bir kabir. O da ne? Eğer iyiliklerle gitmişsen, kendine sorulan sorulara en güzel şekilde cevap verebilmişsen cennete açılan pencere, eğer sorulan sorulara cevap veremedin, hayatın çalgıyla kalgıyla geçiştirdiysen, hiç dinle, imanla, Allah'la, peygamberle, Kabe'yle, kıbleyle işin olmadıysa, yukarıdakiler saz çalarken sen aşağıda cehennemden açılan pencereden cehennem azabını yaşamaya başlayacaksın. Rabbim muhafaza eylesin. Ya biz kabre, mezar taşı yapılmasına karşıyız. Değil saz çalınmasına. Değil türkü söylenmesine. Kabir taşı yapmayın diyoruz. Bir tane adını, yani mezarın kime ait olduğunu bilecek kadar bir tek taş yeterli. Örnek olarak da diyor ki Tahir Büyükkörükçü hocamın mezarına gidin bir bakın ya. Kabrine gidin bir bakın. Yarım metre, hadi bilemedim, 45 santimlik bir taş. Üzerinde Tahir Büyükkörükçü yazıyor. Yani hadi çoluk çocuğu Konyalı Tahir hocama altından mezar yaptırır ya. Ama yok. Biz diyoruz mezar taşı bile ancak Rabbimin izin verdiği, Peygamberimizin gösterdiği kadar olabilsin. Esasında o bile fazla ama yaşadığımız dünyada artık mezarın, kabrin yeri bilinmesi bir esas haline gelmiş. Değil türkü söylemek, değil saz çalmak, çalgı çalmak. Allah muhafaza. Rabbim çoluk çocuğumuzu muhafaza eylesin. Rabbim bu hastalıktan bizleri beri eylesin. Alttakinin derdi başka, yukarıdakilerin sevdası başka. Yukarıdakiler hiç umrunda bile değil. Rabbim muhafaza etsin inşallah. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimizle beraber mescidin içerisinde otururken İsmi söylenmeyen bir kişi geldi diyor. Namazı kıldı. Kim oldu söylenmiyor. Bir kişi, bir zat. Sonra Allahümme firli verhamni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et diye dua etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu adam çok acele etti dedi. Bu adam çok acele etti. Sonra adam yanına çağırdı. Gel bakalım buraya. Dua edeceğin zaman önce Allah'a hamd et. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala ali Muhammed. Ya da kısaltması olabilir. Önce Allah'a hamd, sonra peygambere salavat. Daha sonra dilediğin şekilde dua et. Ama önce mutlaka Allah'a hamd, mutlaka peygamberimize salavat, ondan sonra dilediğin şekilde dua et. Bu tavsiyeden sonra dua adabına uyarak Allah'a şükredip onu yücelten, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavat getiren başka bir sahabeyi gördü. Onun bu halini kastederek dua et, kabul edilir, iste verilir buyurdu. Bakın bir tanesi direkt isteyeceğini istiyor, Peygamberimiz acele etti diyor. Olmaz. Allah bu duaya icabet etmez. Ama öbürü başında elhamdülillah, sonunda salavat, ondan sonra isteklerini sıralıyor ve Peygamberimiz diyor ki ha sen iste, isteğin verilecek. Bazen soruluyor. Hocam camiye gidiyoruz. Hocamız El Fatiha diyor. Evet. Biz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, ondan sonra elhamdülillahi Rabbil alemin diye devam ediyoruz. Bazı hocalarımız Fatiha deme as salavat diyor. Yani Fatiha salavatla beraber diyor. O demediği halde biz niye salavat getiriyoruz? Kardeş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz dua edersiniz. Dua gök kapısına kadar çıkar. Şuraya takılır. Siz ne zaman hamd ve salavat getirirseniz o zaman gök kapısı açılır. Buradan göğe yükselir. Duanız gerçek makama yükselir. Değilse duanız askıda kalır. Onun için biz hocamız meas salavat dese de demese de Fatiha dedikten sonra salavat getiriyoruz. Başında salavat, sonunda salavat duamızın Allah katında makbul olmasının sebebidir. Onun için salavatı ihmal etmeyelim inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminlere karşı çok şefkatli, merhametli, onların sıkıntıya düşmesi peygambere ağır gelir, müminler için her an dua ederdi. Alacağımız dersler.
İki, müminlerin Peygamber Efendimiz'e salavat getirerek onu sevgiyle, saygıyla anmaları Allah'ın emri olup bu selamlar mutlaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşır. Rabbimizi hamd ile tesbih edip yüceltmek ve övmek, sevgili Peygamberimize salat ve selam getirmek duanın usul ve adabındandır. Salavat getirmek duaların kabul edilmesine vesiledir. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam getirmek kalbimizde ona karşı duyduğumuz muhabbetin dilimizden dökülmesidir. Dilimize yansımasıdır. Kalbinde peygamber sevgisi olmayanın dilinde peygambere salavat olamaz. Her peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri, peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözleri sahabe-i kiramın ve ümmetin birbirine öğreteceği en güzel sözlerdir. Onun sünneti bizim için en değerli mirastır, en değerli hediyedir. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz duaları yapmak için gayret ederiz. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.